Nefis tariflerden yine hepinize merhabalar. Çok güzel zeytinli cevizli bir salata yapıyoruz. üç tane domatesin kabuklarını soyalım ve minik minik doğrayalım. Yine üç tane salatalık kabuklarını soymadan güzelce sirkeli suya koyup bekletip yıkadıktan sonra onları da yine aynı şekilde minik minik doğrayalım. üç tane yeşil soğan. Hepsini güzelce karıştıralım. Çekirdeklerini çıkardığımız zeytinlerimizi de yine minik minik ince ince doğrayıp salatamızın üzerini süsleyelim zeytinlerle. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir salata oluyor ki hepinize tavsiye ediyorum. Yine on tane cevizi de aynı şekilde ince ince doğrayıp yine salatamızın üzerine döküyoruz. Şimdi sosu için zeytinyağı, tuz, limon, sumak ve nar ekşisini ekleyip sosu güzelce karıştırıp salatamızın üzerine döküyoruz. İnanın çok lezzetli, çok güzel bir salata oluyor. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Abone olup zilinizi açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.